Baykar Savunma tarafından geliştirilen Bayraktar Akıncı, kritik tasarım gözden geçirme toplantısında kritik tasarım onayını aldı. Ar-Ge personeli istihdamına devam eden TUSAŞ, 2020'nin ilk 6 ayında yaklaşık 150 yeni personel istihdamıyla Ar-Ge personel sayısını 3000'e çıkardı. Uzak Doğu ülkelerinden biriyle hava savunma silah sistemi simülatörü geliştirilmesi konusunda anlaşma sağlayan Simsoft firması, ihracat faaliyetlerini 2021'in ilk çeyreğinde tamamlamayı hedefliyor. Bayraktar Akıncı'nın ikinci prototipi PT-2'nin test uçuşları devam ediyor. Akıncı PT-2 son olarak orta irtifa sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen beton delebilen minyatür bombanın atış testlerinin devam ettiğini ve geliştirilen çoklu taşıma salanıyla bir F-16 kanadında 4 bombanın taşınabileceğini açıkladı. Roketsan tarafından geliştirilen Teber 82 güdüm kitli mühimmat, Aksungur TİHA'sından atıldı. Teber 82 ilk kez bir insansız hava aracından atılmış oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı, savunma sanayi firmalarına EYDEP'e başvurun çağrısı yaptı. Çocukların havacılığa ilgisini artırmak ve milli teknolojileri tanıtmak için Hürkuş öykü kitapları yayımlayan TUSAŞ, bunlara Anka, Gökbey ve uydu sistemlerini konu alan kitapları ekledi.